Muğla Büyükşehir Belediyesi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tenis ve voleybol turnuvalarıyla kutladı. Dalaman ve Menteşe'de düzenlenen turnuvalar kadın sporcuların yoğun ilgisiyle gerçekleşti. Etkinlikler kadınların spora katılımını teşvik ederken keyifli ve rekabet dolu anlara sahne oldu. Muğla Büyükşehir Belediyesi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Dalaman ve Menteşe'nin Düğerek Mahallesi'nde tenis ve voleybol turnuvası düzenledi. Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen turnuvalar kadın sporcuların büyük ilgisiyle gerçekleşti. Turnuva boyunca kıyasıya mücadele eden sporcular final müsabakalarının ardından ödüllerini aldı. Dalaman'da düzenlenen dördüncü geleneksel sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü tenis turnuvasına yirmi sekiz kadın katıldı. İki aynı kategoride düzenlenen turnuvada ileri seviye kategorisinde Muğla Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü oyuncusu Gülsüm Üyan birinci, Mihriban Moran Nalbant ikinci oldu. Yeni başlayanlar kategorisinde ise Yağmur Kaya birinci, Cansel Dalverse ikinci oldu. Menteşe'de düzenlenen sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü Veteranlar Voleybol Turnuvası ise üç kategoride yirmi takım ve iki yüz elli sporcunun katılımıyla gerçekleşti. Çevre illerden sporcuların da katıldığı turnuvada dereceye giren ilk üç takıma kupa ve madalya, dördüncü olan takımlara ise şilt takdim edildi. otuz artı kadınlar kategorisinde Muğla Büyükşehir Belediyesi, otuz beş artı kadınlar kategorisinde Tor Ata, kırk artı kadınlar kategorisinde ise Köyceğiz Belediyesi turnuva birincisi oldu. Muğla Büyükşehir Belediyesi tenis antrenörü Mutlu Yalçıner şöyle söyledi.
Büyükşehir Belediyesi Dalaman'da tenis antrenörü görevini yapıyorum ben. Her sene turnuva düzenliyoruz. Bu sene Muğla Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Ahmet Aras önderliğinde dördüncü geleneksel Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Bu şekilde kayıtlarımızı aldık. Daha sonrasında cumartesi günü başlayan turnuva bugün de finalle beraber son buldu. Katılımcılarımız Seydikemer, Fethiye, Ortaca, Dalaman, Göcek'ten var. Bu şekilde turnuvamız sona erdi. Turnuvamız iki şekilde oldu. Yeni başlayanlar ve ileri seviye olarak. E, toplamda yirmi sekiz tane kayıt aldık. yirmi sekiz kadınımız geldi burada sporunu yaptı, sosyalleşti, eğlendi. Asıl amacımız zaten oydu. İnsanları bir araya getirmek ve sosyalleştirmekti. Bunu da yaptığımızı düşünüyoruz. Yani çünkü böyle bir şey olmasaydı insanlar Seydikemer'den, Ortaca'dan, Fethiye'den kalkıp gelmezdi. Buraya geliyorlar, arkadaş oluyorlar. Daha sonrasında da bir dostluk çıkıyor.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü oyuncusu Gülsüm Uyan şu ifadeleri kullandı.
Ben Muğla Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde oynuyorum. Kadınlar Günü turnuvasındayım. E, finale çıktım. Bu tür etkinlikleri düzenlediği için Ahmet Başkanımıza teşekkür ederim.
Spor etkinliklerinin kadınlar için çok önemli olduğuna değinen Mihriban Moran Nalbant şu şekilde konuştu.
Ee, çok güzel, çok mutlu olduk. Yani her sene düzenleniyor. Bu sene de dördüncüsü düzenlenmekte. Benim ilk defa katıldığım bir e, turnuva oldu. Sporla da, daha doğrusu tenis anlamında e, yeni tanıştım.
E, eğitimle birlikte turnuvalara katıldığımız zaman ne kadar başarılı sonuçlar olduğunu gördük. Kendi adıma çok mutlu oldum. Belediyenin e, etkinliklerinin e, kadınlar için ne kadar önemli olduğunu, e, kadınların daha fazla sporda yer alması için e, teşvik edici bir eylem olduğu için çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz bu etkinlikleri düzenledikleri için.
Turnuvanın kadınların yeteneklerini ortaya çıkarmasındaki önemine değinen Dilek Aktaş şöyle konuştu.
kırk beş yaşındayım. E, Dalaman'dan katılıyorum turnuvamıza. İlk defa katılıyorum. E, tenise de çok yeni başladım zaten. E, çok kısa bir dönem oldu. üç aylık bir dönem oldu ama hayallerimin sporuydu. E, gerçekleşmesi ve buna fırsat tanınması için Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a da buradan çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Kadınlarımızın kendilerini bulmaları, e, kendi yeteneklerini de ortaya çıkarmaları için aslında e, çok güzel bir etkinlik. Cesaretlendiriyor da. E, o nedenle bu etkinliklerin artmasını da farklı farklı alanlarda da geliştirmeleri ve desteklerini
Turnuvaya Seydikemer'den katılan antrenör Yasemin Akgül şu ifadeleri kullandı.
Kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bugün e, dördüncü geleneksel her yıl yapıyor Mutlu Hocamız. Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla birlikte e, yine geldik. Biz hatta Seydikemer'den geldik. E, Seydikemer'de ben antrenörüm. Ayrıca kulüp işletiyorum. Buraya katılmayı tercih ediyoruz. E, ortam çok güzel. İşte daha çok keyif alıyoruz. E, sosyal ortam, işte yeni insanlarla tanışıyoruz. E, buradan Ahmet Başkanımıza selamlarımı iletiyorum. E, buraya bu tesisi kazandırdıkları için, e, böyle güzel organizasyonlara destekleri için teşekkür ediyorum. Ayrıca Seydikemer'deki bizim üç tane kortumuzu da Büyükşehir Belediye'miz yaptırdı. Onlara ayrıca teşekkür ederim.